Güzellikler yine besliyoruz arkadaşlar. Böyle. Kısırlaştırılmış bir kediyi daha bırakmışlar. Aç kalmıyor sağ olsunlar. Bazen aç kalır ama çok o zaman da besle. Ne oldu? Seni kısırlaştırıp buraya mı attılar? Daha yeni kısırlaştırmış ama iyi maşallah. Ne oldu aşkım? Yok niye ne alıyorsun sen? Buraya mamalar koymuşlar böyle. Az az. Aşağılar temizlenmiş. Şu getirdiğim mamanın yarısını aşağıya koyabilsem. Aşağıya geçilmiyor işte burada. Burada makarnalar getirdim yine beslensinler diye. Şunları şey yapacağım birazdan, ciğerli makarna. Hadi yiyin bakalım. Böyle arkadaşlar. Kedilerimizi beslemeye devam ediyoruz. Hava sıcak olduğu için saat iki buçuk üç gibi şu anda kediler fazla çıkmıyor ortaya. Ya sabah erken geleceksin ya da akşamüstü artık. Kışın daha çok oluyor da. Şu anda böyle mamaları döktüm, makarnaları koydum. Şu anda fazla kedimiz yok. Allah'ım şuna baksana. Çok tatlı da ya. Getiren buraya atıyor gerçekten. Bak bu kedi de evden atılmış. Kulağı kesik. Çünkü çeltiklenmiş. Burada aşağıda yine kedimiz var. Aşağıda yine kemik atıyor, ciğer atıyor insanlar. İşte onları yiyorlar. Aralara su koymuşlar ama sulara Halime teyze geliyor mu gelmiyor mu bilmiyorum. Fazla da ilgilenemiyor sağ olsun. Yaşlandı artık ya. Biraz. Polis arabası geçiyor, ezmeyeyim diye yavaş gittiler sağ olsunlar. Böyle arkadaşlar işte beslemeye devam ediyoruz bu güzelliklerimizi. Sen niye ağlıyorsun çocuğum sen? Galiba eve alışkındı, kısırlaştırıp getirip buraya atmışlar. Ee, Şirin yere çok atan var arkadaşlar. Ee, Şirin yere de kameralar koydular. Kedileri atanlara oraya ceza yazmak için. Kimse atamıyor. Ne oldu bebişim sen? Neden ağlıyorsun sen çocuğum he? Annem ağlama bebeğim ya. Tamam ağlama. Ne oldu ben sana verdim. Hadi git ye bakalım. Ay kuzum benim daha küçük ama kaç aylık bu, hemen kısırlaştırmışlar. Galiba altı yedi aylık vardır. Yazık, kıyamam. Ağlıyor ya canım. Ağlama gülüm. Sen niye ağlıyorsun? Seni sokağa mı attılar aldılar da ha? Kuzum ya. Eve alışkın. Çok üzülüyorum böyle alıp da atanlara ya. Keşke atmasalar. Keşke ıı, sokaktan almasalar keşke ya. Çünkü sokağa alışıyorlar bir şekilde ama bir de eve alıp tekrar sokağa atarsan o zaman kötü oluyor. Bugün de hava çok rüzgarlı arkadaşlar. Şimdi ben bunları ıı, çektikten sonra şu poşetleri rüzgar olduğu için kapanıyor. Onların kapanmaması için öyle onların kenarlarına bir küçük küçük taşlar koyayım da güzel güzel yesinler.
Hadi ye bakalım. Biraz karınları tok. İleride ç-, ıı, şeylerin yeşilliklerin aralarında kediler de var. Sıcağına uyuyorlar. Karşıda falan kedilerimiz var. Bugün fazla kedimiz yok. Çünkü kediler aç değil. Hepsinin karnı tok. Afiyetle yiyin bakalım hadi. Birazcık da kuşlar da yesin birazdan. Köpekler de ileride uyuyor. Onlar da hava sıcak olduğu için sağ olsun insanlar duyarlı. Tabii atıyorlar ama arada böyle getiriyorlar mama. Koyuyorlar. Ondan sonra gelmiyorlar zaten. Annem sen çok tatlısın ya. He, ne oldu bebeğim, yazık ya kuzum. Hey, çocuğum benim ya. Ev alışkın olduğu için. Seni buraya atım verdiler, bakımlı temiz. Almayın ya. Alıp da atmayın. Çok üzücü bir şey gerçekten. Çok üzüldüm. Alıp atıyorlar ya böyle. O yüzden çok üzüldüm. Öbür tosbik gidiyor <laughs> kendine güzel bakmış. Şu karşıdaki maşallah kuzu gibi oldu. Kısır olduğu için kendine güzel bakıyor artık. Arkadaşlar bazen burada aa, yaşlı amcalar şey yapıyor. Kedilere koyduğumuz makarnaları alıp gidip kuşların önüne atıyorlar. Amca anneme diyorum geçen gün. Bak diyorum bunu kediler yiyecek. Yok diyor burada yemiyorlar. Burada diyor çöp oluyor bunlar. O yüzden diyor o köpeklere veriyorum. Tamam diyorum, kalanı zaten köpekler yiyor. Kediler yiyorlar. Ondan sonra kalanları zaten kuşlar, kediler yiyor arkadaşlar. Ama işte anlamıyor bu yaşlılar, nedense anlamıyor işte. Anlatıyorsun anlamıyorlar. Bugün fazla kedimiz yok. Şu ilerlerde uyuyorlar. O yeşilliklerin aralarına gitmiş şu tarafa doğru. Bugün de hava çok güzel böyle ama insanlar ilerlerde oturuyor. İşte kimi çay içiyor, kimisi yiyip içiyor. Kimisi okey falan oynuyorlar. Öyle. Böyle arkadaşlar. Hasan Ağa bahçesinde her zamanki gibi her zaman geliyorum zaten. Burada bakalım yesinler bunlar da. Şu aşağıya da koyabilsem birazcık ama işte buradan geçilmediği için maalesef koyamıyoruz. Orada bir şey yemeye çalışıyor. Kemik atmışlar galiba. O kemikleri yiyorlar. Şu aşağıda yine kemikleri yiyorlar. Böyle arkadaşlar. O bizim sevimli kedimiz de karşıya gitti. Karşıda yesinler bakalım. Herkes beslediği için karınları tok, fazla kedimiz yok. Gel. Nereye gidiyorsun sen? Bak öbür kedi gidiyor diye o da gitmiş bak. Sen nereye gittin? Pisi. Bak ağacın başına çıkmışlar bak. Gel. Gel bura. Bak erkek. Ay sidik attırdı erkek kedi. <laughs> Çok fena bunlar. Ağacın başına çıkıyor, oradan sidik attırdı. İnşallah üstüme gelmemiştir. <laughs> Ay kedi oradan sidik atıyor. Çok fena bu erkek kediler ya. Gel kuzum sen çok fena, seni dövecek o, gel. Gel kızım. Sarı kız. Sarı kız gel. Ah yaramaz ah siyah beyaz.
Ta ağacın başına sidik atıyor. Yaramaz seni. Dallarda geziyorlar zeytin ağacının dallarında. Gel. <laughs> Çocuğum korkuyor ondan, gel. Gel annem. Çok tatlılar ya. Böyle aşağı doğru gittiler. Su içiyorlar. Su koymuşlar. Ben de şu yemeklerin yarısını biraz aşağıya koyayım arkadaşlar. Oradan böyle yesinler bakalım. Sularını da içiyorlar. Afiyet olsun onlara. Gel bakalım, bu yemekleri de aşağıya koyacağım şimdi. Et atmışlar, tavuk derisi falan. Onları yemeye çalışıyorlar. Böyle arkadaşlar. Ben de yavaş yavaş gideyim. Gel. Pisi pisi. Bak şurada mamalar koymuşlar. Gel anne. Sen de kısırsın. Kısırlaştırıp buraya atıyorlar. Kızım beni. Sen ne kadar tatlısın böyle. Seni sümüklü seni. Böyle bakımlı oluyorlar arkadaşlar. Hani e, kısırlaştıktan sonra kendilerini, kendilerini düşündükleri için artık. O yüzden böyle bakımlar. Burada poşetim var. <laughs> Giderken gördüğüm kedilere verir giderim. Böyle. Gel bakalım, poz veriyor bana, gel. Böyle arkadaşlar. Beni takipte kalın. Abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Abonelikler ücretsizdir. Like atıp yorum da yaparsanız tabii daha çok sevinirim. Her şey sokak canları için. Ben bunları sürekli devamlı besleme yapıyorum. Makarna, mama alıyorum arada. Her zaman al- alamasam da makarna sürekli zaten alıyorum, getiriyorum. Canlarımız da yiyorlar. Onlara da afiyet olsun. Hoşçakalın arkadaşlar. Beni takipte kalın. Bakayım şurada. Şu kedileri çekeyim mi?
Diğer ayın başına büyük ihtimalle.
Şuradan.
Yallah.
Dur, ay mamaya basmayın. Böyle aralar besleniyorlar.